Meşru dairedeki zevk ve lezzetlerle iktifa etme, işte o şehevi duyguların bir yönüyle meşru dairedeki kullanılması. Bohemliğe salınmasına gelince, o da şeytanın ve nefsi emmarenin dürtüsüyle sınır bilmezlik içinde aklına gelen her şeyi yapar. Şu menhiyatı da irtikab eder. İsimlerini tasrih etmiyorum ben bu menhiyatların. Şunu da teşemmüm eder, bunu da teşerrüb eder, onunla da oturur kalkar, onunla da hemdem olur, onunla da hemhal olur. Bir ibahiyecilik mülahazası içinde, her şeyi mübah sayma mülahazası içinde, hafizan Allah, şeyler gibi diyeyim, size nezaketsizlik olmasın diye adlarını söylemiyorum. Şeyler gibi otlar bir yerlerde, yer içer, yan gelir, kulağı üzerine yatar. Bu da gayrimeşru dairede, genlerde olan o şeyin yine şeytanın dürtüsüyle, nefsi emmarenin bir yerde o şifreleri çözmesiyle, insanın kendisini öyle bir akıntıya salıp bu türlü şeylere girmesi ki, Hz. Mevlana'nın ifadesiyle şeytanlar insanın bu haline karşı tiksinti duyarlar. Fakat meşru dairede evlat edinme, emin evlatlara geleceğimizi emanet etme istikametinde, meşru dairede kazanma, meşru dairede yaşama, meşru dairenin dışına çıkmama, cehd ve gayreti içinde bulunma, azmi içinde bulunma, iradenin hakkını verme, insanı âlâ-i illiğini kemalata çıkarır. Bu da öyle bir şey. Bakın Allah'ın yarattığı şeylerde demek mutlak manada kötülük yok. Bir kötülük meselesi varsa şartı adi planında insan iradesiyle belirlenen bir şey oluyor. Yine bir iyilik meselesi varsa yine şartı adi planında insan iradesinin hakkını vermek suretiyle o mesele inkişaf ettiriyor. Bir yerde diken tarlaları oluşturuyor, bir yerde de gül bahçeleri oluşturuyor insan. O mahiyetindeki şeylere. Allah'ın yarattığı şeyler içinde, mahiyetimize koyduğu şeyler içinde bizzat ve mutlak manada çirkinlik yok. Çirkinlik insanın iradesiyle, o mevzudaki temayülleriyle, Zaaflarıyla, kendi boşluklarıyla, mürşitsizliğiyle, bir yönüyle, hevai nefsine uymasıyla, günah işlemesiyle, Allah'ın huzuruna çıkacak yolları bütün bütün yok etmesiyle meydana gelen olumsuzluklar, negatif şeyler. Bunları çoğaltabilirsiniz. Hatta hasedi bile, haset çok kötü bir şey. El haset ye'kulul hasenat kema te'kulun nar el hatab. Hadis diye rivayet ediliyor. Arapça tedrisatta bulunan insanlara değişik sarf nahiv kaideleri adına misal verirken bu meseleyi hep söylemişlerdir. Haset insanın amelini ateşin odunu yakıp kül ettiği gibi yakar ve kül eder. İnsanın amelini deniyor böyle. Çok kötü bir şey. Ama bir taraftan şeytanın kazanımlarına karşı o mevzuda ona kazandırmama. Şeytanın sizin aleyhinizde kazandırdığı, nefsi emmarenin sizin aleyhinizde size kazandırdığı şeylere karşı hayır deme o mevzuda. Kıskanıyorum ben bunu. Senin o mevzuda başarılı olmana meydan vermeyeceğim. Önünü keseceğim. Beni öldürüyor senin başarılı olman. O mevzuda haset etmiş, yenik düşmüş. Öyle bir yenik düşme ki bakın o işin menfi yönü, yanlış yönü. Seyyidina Hazreti Adem'e secde neyse inhina. Hazreti Adem bir mihraptı. Şu mihraba yönelip siz secde edeceksiniz, bana secde sayılır. Öyle anlayın o meseleyi. Ve iz kulna lil melâiketi uscudu li Adem'e fesecedû illa iblis lem yekun mines sâcidin. Değişik yerlerde Kur'an-ı Kerim'deki tasrif esprisine binaen farklı şekilde ifade ediliyor. Aynı hakikat. İnat ediyor orada. İşte orada öyle bir inat ediyor ki inat bakın ne yapıyor, onu hale getiriyor.